Kal dünya yok mu olacak şimdi? Ya neden böyle?
Tamam dur ağlama bak.
Altının o özel büyülü ışığı adını sessizce yazar zamana. Her şeyiyle sana özel ve göz kamaştırıcı. Her detayıyla Koçaksa başka. Koçak.
I'm gonna be on the cutting edge of healthcare. This machine tests your blood in your own home.
It's not even close to working yet.
People will trust this technology because they'll trust you.
If you want this, what are you willing to do to get it?
This isn't just my company. This is who I am.
Her whole image is fake.
You don't understand the business.
And you don't understand the science!
The Dropout. İlk bölüm bu akşam yirmi bir otuzda F X'te.
Kim yiyor bu Arby's'i ya?
Biz yiyoruz. dört saat fırınlanmış ete sabah akşam tezahürat yapılır.
dört saat fırınlanmış etleriyle Arby's. Çok severimiz, çok.
Çok sevenimiz çok.
Şuraya bir gel, on beş dakikada neler yaparız? Ya bir gel şuraya.